Devam edin, devam edin.
Yok abi, bu üslup doğru değil abi.
Devam edin.
Türkiye
Yani ben de şu anki hükümeti eleştiriyorum. Doğru bulduğum yönleri var. Devletimin yanındayım. O ayrı mesele.
Yağ olmuş 120 lira, 8 lira margarin olmuş.
Ama yanlış pozisyonları tartışalım.
Benim vatanım benim olsun. İsterse 300 lira olsun. Evet, doyuruyor beni. Beni doyuruyor. Sizi doyacak vatanlarınıza tavsiye ediyorum, oralara gidin.
Soralım ablamıza, dolar kaç lira olursa Recep Tayyip Erdoğan'ı desteklersiniz?
Asla.
Bu yeterli. Teşekkür ederim.
Şunu yapmak lazım, ters matematik.
Siz yağ kaç para olursa Recep Tayyip Erdoğan'ı desteklersiniz?
Efendim?
Yağ kaç para olursa Recep Tayyip Erdoğan'ı desteklersiniz?
Recep Tayyip Erdoğan'ın hiçbir şekilde destek.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum. Bu cevap yeterli.
Bana sorabilirsin şefim.
Gel.
Bugün benzin 5 TL'ye düşsün, Recep Tayyip Erdoğan'a gönül rahatlığıyla oy veririm.
Ben senin bu düşünceni alkışlıyorum çünkü demek istediğimi anladın değil mi soruyu?
Ama düşmüyor. Düşeceğine inanıyor musun? Evet. Ben inanmıyorum ama düşeceğine.
Sen benim sorumu neden sordun?
Anladım, anladım.
Ben şunu sormak istiyorum. Peki bunu gerçekten merak ediyorum. Doların yükselişi faiz düşüşüyle birlikte meydana geldi.
Evet.
Bugün Recep Tayyip Erdoğan istese faizi 20 seviyelerine tekrardan çekip doları yarı yarıya düşürür mü?
Bence düşüremez.
Ama ekonomi yani piyasalarda biliyorsun faiz düşüşlerinde dolar hep yükseliyor.
Piyasamızın yükselişi bundan dolayı değil. Piyasamızın yükselişinin tek sebebi bizim Türkiye'de üretimimizin olmaması.
Üretim bir günde mi duruyor? Yani mesela Cumhurbaşkanımız küresel ekonomik kurtuluş savaştayız dedi ve hemen ertesi gün dolar bu söze karşılık yükselişe geçti. Cumhurbaşkanı'nın bu sözünden sonra ülkede bir günde üretim mi durdu?
Bir günde değil.
Ama bir günde o dolar yükseldi.
Son 3-4 senedir üretimimiz daha da aşağı aşağı çıktı. Bak ben Artvin Hopa'da yaşıyorum. Artvin Hopalıyım, buraya misafirliğe geldim.
Ben de Rizeliyim.
Tamam he. Aslen de Çayeli Büyükköylüyüm. Önemli değil öyle o. Hepimiz Türkiye'liyiz. 81 ile hepimiz hizmet ederiz. Ayrı mesele. Bak benim sınırım Gürcistan'a 15 dakika. Bundan 10 sene önce 100 TL verip 120 Gürcistan larisi alıyorduk. Bugün 100 lira veriyoruz. 35 Gürcistan larisi alıyoruz. Şimdi şunu demek istiyorum. Gürcistan'ın hiç üretimi olmadığı halde bizim paramız değersizleşiyor.
Nasıl oluyor?
Yani diğer kurlar yükselmiyor. Bizim paramız değer kaybediyor.
Ama Avrupa'da ve Amerika'da şu anda hiperenflasyon açıklandı.
Yani bunun nasıl olduğunu senin benim gibi vatandaşların kafası erer erer, çoğu erer ermez, azı erer.
Ama
Mesele o değil.
yanlış bir bilgi var şurada. Türkiye'de doların yükseldiği gibi tüm dünyada şu an dolar bir değer kazandı ve Amerika ve Avrupa'da da hiperenflasyon açıklandı ve zaten bu hiperenflasyon sebebiyle dolar tetikleniyor.
Tamam, katılıyorum. Katılıyorum ben. Ben hemen farklı bir ülkenin ekonomisini örnek gösterdim. Orada da sıkıntı var. Orada da sıkıntı var ama oradaki sıkıntının
Ben taraflıyım ya.
Soruyorsun kardeşim.
Ben taraflıyım.
Sen
Ben Recep Tayyip Erdoğan'ı destekliyorum.
soruyu soran sensin ama.
o
Efendim?
Soruyu soran sensin.
Ha, evet.
Soruyu sen sorduğun zaman bu arkadaş zannediyor, sen arkadaşa soru sor.
Soru arkadaşı yayınlayacağım.
yani demek istedim.
Ama beyefendi tarafını belli ediyor zaten. Diyor ki ben
Soruların dertlerini
mevcut ekonomiyi bozan, anasını ağlatan, mutfağı yakan, zamlardan sebep olan hükümeti destekliyorum diyor. İşin özü bu kardeşim.
Siz de mutfaktan şikayet edip
Evet.
mutfağın ateşini bırakın RecepTayyipErdoğan söndürse, mutfağınızı gıdalarla doldursa bile desteklemem diyorsunuz.
Neyle söndürecek? Kesinlikle evet.
Tamam, yeterli bu bilgi.
Hocam
Çok iyi. Heh, gel senle bir kapanışı alalım.
hocam.
Bir saniye lafını kesin.
Ya bir dakika, bir şey diyeceğim.
Etrafında bir sürü genç var.
Ya bir şey diyeceğim.
De ki bir gidip kafede oturup bir çay kahve içebiliyor mu? De.
Bir şey diyeceğim. Şu an nereden geliyorlar arkadaş ya?
Bir çay 3 lira olur mu?
Ya arkadaş bu kadar da değil ama yani.
Şefim şimdi konuyu bak ben seni de anlıyorum.
Bir dakika.
Tamam seni de anlıyorum.
Şunu da söyleyeyim bir dakika. Bak ben gel şöyle geçelim biraz gel.
Ben sana saygı duyuyorum. Şunu demek istiyorum.
Bak ben destekliyorum ama seni de yayınlayacağım yani.
Ben küçük sıkıntı yok. Küçük bir parantez açarak şunu söylüyorum. İnsanların benim sesi tam alıyorum şu an. Heh. İnsanların yaptıkları senin veya benim veya hükümetin hiç fark etmez. Yaptıkları yapacaklarının teminatıdır. Tamam. Yoldu, hastane bilmem ne. Bunlar da yine ileri doğru yatırımlar, hizmetler olacak. Buna inanıyorum. Ama şu an 7 liradan 14 liraya gelmesinin dolar beni gelmesinden yaptıkları yapacaklarının teminatı ya gelmesinden dolayı tamam mı?
Desteğini kaybediyor.
Desteğimi kaybediyor. 7'den 14'e gelen 14'ten 28'e de gidecek.
O zaman enflasyon eğer toparlanırsa
Toparlanmayacak. Şu an mesela sosyal medyada sürekli şunu görüyorum. Şunu bir saniye. Bir saniye çok açık ve net soracağım. Hem size soruyorum hem de arkadaşlara soruyorum. Açık ve net soruyorum. Sosyal medyada şöyle bir haberler dönüyor. RecepTayyipErdoğan desteğini sana şöyle şeyler paylaşıyor. Doların düşmesini mi istiyorsunuz? Evet. Yok Libya'dan çıkalım. Amerika'nın emrine girelim. Onu yapalım, bunu yapalım. Dolar düşecek. Eskaza bundan 5 ay sonra dolar düştü. Dolar düştüyse RecepTayyipErdoğan Libya'dan mı çıkmış olacak? Amerika'nın hükmüne mi girmiş olacak? Yani bu tavizler vermiş mi olacak? Hayır. Yani kusursuz bir şekilde bir sevgiliye
tetikliyor mu ama?
bir sevgiliye
O Libya, işte Mavi Akdeniz'de işte veya Suriye'de bulunmamız tetikliyor.
şunu demek istiyorum. Bir cevap vereceğim. Bir futbol taraftarı desteklermiş gibi, bir fanatiklikmiş gibi parti desteklemez şefim.
Pardon.
Parti desteklenmez. Etkiliyor. Etkiliyor lakin 3 ayda dolar 8 TL'den 14 TL'ye gelmesini onlar tetiklemez. Onlar açıklayamayız.
3 ayda üretim mi durdu abi?
3 ayda üretim durmadı. Ama durmadıysa bunun sebebini bize hükümet, bunun sebebi hükümet bize bunu gençlere açıklasın.
İşte faiz indirimi yapıyoruz. Eyvallah. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Teknik konuları kalkıp da halka sormayın. Halka marketi sorun. Siz hiç markete gidiyor musunuz? Ya şu anda ben marketten geliyorum. Sinirlerim vallahi yıprandı. Kalp krizi geçireceğim her gün zamları görmek.
Son olarak özür dilerim abla. 10 saniye 15 saniye bir şey söylüyorum. Türk
İşte bunun sebeplerini konuşuyoruz biz de.
milletinin şahsi menfaatine
Nasıl anlamaz arkadaş, anlatıyor çatır çutur. Gidiyorum abi.
şefim, Türk milletinin şahsi menfaatine kim en iyi hizmet edecekse gönül rahatlığıyla ona oy vereceğim. Ama şu an Recep Tayyip Erdoğan'ın bunu yapacağına inanmıyorum. Bu kadar. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Peki şunu da sorayım. Kim yapabilir?
Şu an benim ideolojik düşüncemi hiçbir siyasi desteklemiyor.
Başkası yok.
Diğerlerini yapacağına inanmıyorum ama Recep Tayyip Erdoğan'ın yapacağına daha fazla inanmıyorum.
Peki tamam. Teşekkür ederim. Evet. Cevapları aldık. Ya ben taraflıyım arkadaş. Ben taraflıyım yani. Ama yayınladığımız insanlar tarafsız. Hani her düşünceyi yayınlıyoruz. Onun güzelliğine bakın siz. Ne yapacaksınız benim taraf tutup tutmadığımı? Taraflıyım. Ben bugün Recep Tayyip Erdoğan'ı destekliyorum açık ve net. Ama CHP'li vatandaşı da arkadaş desteklemiyor. Yayınlayacağım. Yayınlayacağım. Abi de yayınlayacağım. Hepsini yayınlayacağım. Siz bırakın benim tarafımı. Vatandaşın düşüncesini dinleyin. Evet. Dur abi kapanış yapayım. Geliyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı kanalımıza unutmayalım. İyi seyirler. Allah'a emanet olun.